Sevgili izleyenler, Saadet Partisi Şubat ayı olağan ilçe divan toplantısı Cuma akşamı parti lokalinde yapıldı. Divan toplantısında konuşan ilçe başkanı Salih Berber'in hedefinde ise AKP hükümeti vardı.
Üyelerimiz
Saadet Partisi ilçe divan toplantısı Cuma akşamı parti lokalinde gerçekleşti. Divan toplantısına partililer yoğun ilgi gösterdi.
ve insanlık alemine hayırlara vesile
İlçe divanda konuşan Saadet Partisi İlçe Başkanı Salih Berber AKP hükümetine yüklenerek hükümetin hem ülke içi hem de dış politikada aciz kaldığını söyledi.
insanlık aleminin milli görüşe ihtiyacı belki de bundan önceki dönemlere göre daha fazla ve daha elzem bir noktadadır. Etrafımıza bakıyoruz, görüyoruz. Çok büyük olaylar oluyor. İnsanların, inançların rencide olduğu, yok edildiği, saldırıya uğradığı büyük olaylar oluyor. Can emniyetinin, namus emniyetinin hem ülkemizde, hem ilçemizde, hem de tüm dünyada tarumar edildiğini görüyoruz. Ama bu olaylar karşısında görüyor ve müşahede ediyoruz ki milli görüş camiası dışında bu olaylara karşı haktan yana tavır koyan, meydanları insanlarla dolduran, salonları insanlarla dolduran ve yanlışa hayır diyen başka bir camia yoktur değerli kardeşlerim. Bunun için iftihar ediyoruz. Bundan dolayıdır ki diyoruz, milli görüşe çok ihtiyaç var. Size bu milletin, bu ilçenin ve dünyanın çok ihtiyacı var. Bizim çalışmalarımıza çok ihtiyacı var. Filistin'de kan gövdeyi götürdü. Lübnan'da kan gövdeyi götürdü. Irak'ta kan gövdeyi götürdü. Analarımızın, bacılarımızın, bebelerimizin ırzına geçildi, öldürüldü. İnancımıza hakaret edildi. Peygamber Efendimiz'e saldırıldı. Yine birilerinin tanımlamasıyla %2,5 olan bu camia, ama bizim tanımlamamızla eğer inanıyorsanız, eğer inanmışsanız en üstün sizlersiniz. Bu camiamız, buna layık olan camiamız insanlığı ayağa kaldırdı. Neredeydi diğerleri? İnancımıza saldırılırken neredeydi? Şu anda mangalda kül bırakmayanlar. Irak işgal edilirken neredeydi? Biz doğrudan yanayız diyenler. Lübnan'da kan gövdeyi götürürken neredeydi bu insanlar? Bundan dolayıdır ki kardeşlerim, bize çok ihtiyaç var.
Milli Görüş camiasının bir tanımlaması var. Biz ve diğerleri. Zaman zaman bu diğerlerinin içinde kendini görmek istemeyenler olur. Bir gün bunun ismi Adalet Partililer olur. Bir gün Anavatan Partililer olur. Bir gün Doğru Yol Partililer olur. Bir gün AKP'liler olur. Bir gün bilmem şunlar bunlar olur. Fakat biz teferruata bakmıyoruz. Biz öze bakıyoruz. Sen hangi gemidesin ona bakıyoruz. Kapalı kapılar arkasında gözyaşı dökebilirsin. Bunda samimi olduğunda ifade edebilirsin. Samimi de olabilirsin. Ama sen hangi gemidesin, nereye gidiyorsun? Biz buna bakıyor, buna göre de tavrımızı koyuyoruz.
Berber hükümetin söz verdiği hiçbir sözü de yerine getiremediğini ifade etti.
Mı istemedin? Fark etmiyor, sen sonuçta yapmadın. İster korkarak, ister engellenerek. Ben gerginliğin kaynağı olmayacağım. Sanki bu memlekette, bu dünyada birileri birilerinin sırtına binmişse onlara defol in aşağı demezden sırtından inecekmiş gibi yalvararak indireceğini zannediyorsun. Yine sen geldin, başörtüsü zulmü devam ederken öğrencilere, memurlara kapsamı iyice genişledi. Şu anda artık sosyal tesislere dahi başörtülü almıyorlar. Dışarıdan lise bitirene dahi başörtülü okuma imkanı tanınmıyor. Genişledi de genişledi. Sen geldin, AİHM'de bir dava vardı. Leyla Şahin davası. Ona cevap yazdın, gönderdin. Başörtüsü yasağı devam etmelidir. Bu memlekette başörtüsü yasağı ayrımcılıktır diye oraya cevap gönderdin. Bunu yapmak mecburiyetinde değildin. Başka konularda olduğu gibi ülkemizde artık haklar, inançlar konusundaki gelişim belli bir mesafe katmıştır. Biz bu davadan çekiliyoruz, kabul ediyoruz, yanlışlık olmuştur diyebilirdin. Demedin. Başörtüsü haksızlığını oraya verdiğin dilekçeyle devam ettirdin. Ve maalesef senin zamanında Milli Gençlik Vakıflarının kapısına kilit vuruldu, son nokta konuldu. Sen geldin, zinayı suç olmaktan çıkardın. Artık insanlar bu hayasızca eylemin çirkinliğini dahi söyleyemez oldu. Güvenlik görevlisi böyle bir şikayetle gelene cevap veremez oldu. Sen geldin, her türlü ahlaksızlığın teşkilatlanmasına, dernek kurmasına meydan tanıdın. Avrupa'ya uyuyoruz diye. Özür dilerim, homoseksüel dernekleri kuruldu, yürüyüşler yapıyor, paneller düzenliyor, her tarafı almış gidiyor. Sen geldin, bundan önceki hükümetin DSP, ANAP ve MHP hükümetinin çıkardığı Kur'an kurslarına belli bir yaşın altında gitmeyi yasaklayan kanunu aynen uyguladın. Değiştirmedin. Hani sözüm ona yine o sloganı tekrarladın. Biz gerginliğin kaynağı olamayacağız. Bu milletin dini, imanı elden gidiyor. Bu milletin peygamberine küfrediliyor. Bu milletin başörtülü, namuslu, tertemiz insanları sürüm sürüm süründürülüyor. Sen halen gerginliğin kaynağı olmayacakmışsın, bedel de ödemeyecekmişsin. Sana çok kötü bedel ödetecekler. Keşke bunlardan dolayı bedel ödeseydin.